Asgari ücrete biliyorsunuz ki zam geldi. 11.402 TL oldu. Sizin için yeterli mi?
Allah şu an yeterli değil. Kiralar konusunda 7-8'den aşağı kira yok yani. Bir de bunun yanına faturalar eklenince çok da yeterli değil.
Yetersiz.
Sizce kaç TL olmalıydı?
En aşağı 15 olması lazım. Şartlara pahalılığa göre gene az. Kendileri alıyor dünyanın maaşını, bize sıra geldi mi az veriyor. He? Hani Kılıçdaroğlu vereceği 15 lira niye?
Ama başa gelmedi.
Lafla. Onun sayesinde verdi bize işte 10,5 lira. 8,5 aldı, 10,5 oldu.
Ya güzel. Ya kızım, ben asgari ücretle çalışan bir insan değilim. Ben 40 sene kamuda çalıştım, emekli oldum. Ama rakam belki güzel bir rakam ama şöyle bir şey olmalı tabii. Hani bir beklenti oluyor toplumda. Bir taraftan asgari ücret artınca öbür taraftan da işte diğer zamlar oluyor, bilmem ne oluyor. Eğer bunlar olmazsa tabii ki güzel. Ama önemli olan öbür tarafı dengelemek. Onun da ne olacağını göreceğiz yani. Olursa güzel.
Allah daha çok versin diyeyim.
Yeterli mi sizin için?
Bilmiyorum, asgari ücret almıyorum şu anda.
Peki.
Geçim derdim yok şu anda.
Sizin için?
Abi benim için şu an alınan hiçbir maaş yeterli değil ya. Ne kadar artabilirse o kadar iyi. En az 15 olması lazımdı.
Asgari ücrete gelen zamı az değerlendiriyorum ben. 11 bin lira dedin, şu anda para değil. En aşağı 20 bin lira bir asgari ücretten çalışan bir kardeşimiz 20 bin lira alması gerekiyor. Hiçbir şey etkilemiyor. Normal karşılıyor. Normal şekilde zaten zam olduğu zaman otomatik olarak çay 5 lirayken 7,5-8 lira oldu. İşveren için çok bir şey değişmiyor ki. Olan gene işçi oluyor. Olan yine burada işçi oluyor. Değişen hiçbir şey yok.